Yapay zekâya sorduk. Hangi burçlar daha çok aldatıyor? Ve cevap duyguları alt üst etti. Koç hızlı karar verir, ateşlidir ama çabuk sıkılır. İkizler mi? İki kişilik tek burç. Bugün başka, yarın bambaşka. Akrep, derin bağ kurar ama intikam içgüdüsü varsa dikkat. Kova, zihinsel bağ kurar ama mesafesini hep korur. Soğuk ama zeki kaçamaklar. Aslan, ego tatmini varsa sadakat ikinci plana düşebilir. Yapay zekaya göre aldatma eğilimi, özgürlük ihtiyacı, empati eksikliği ve risk alma dürtüsüyle birleşince zirve yapıyor. Ve en tepede kim mi var? İkizler ve Koç. Ama unutma, her koç aldatmaz, her balık da masum değildir. Peki sence en çok aldatan burç hangisi? Yorumlara yaz. Benim burcum sadık yazan kaç kişi çıkacak bakalım. Eğer sen de burçları sadece eğlence değil, zeka testi gibi görüyorsan abone ol. Çünkü bu kanalda gerçekleri yapay zekadan dinliyorsun.